Aa, ne oluyor hocam? Hocam bak, poliste öldük, adam ol. Abi inim artık. Sinematik görüşü nasıl? İn lan araba lan. Sağ ol. Aa, ya. Saymam. Bana bana bana. Ha böyle böyle tek o kayıtlı biliyorum. G T A San Andreas uzun bir süre oynamadığım için şu anda ezik gibi görünebilirim. Nerede kaldım bile unutmuştum. Daha bugün oynadım. Ha ben şöyle yapmıştım diye aklıma geldi. Normal kadrimiye neden seslenmişim? Kimsin sen? Konuş. Yoksa sıkarım. Basıp gidiyorlar la. Arkadaşım vurdular falan diye millet bakar. Mesela bak bak. Bak çünkü. Bana niye bakıyorsun? Ben mi vurdum ha? Elimde bir shotgun olması vurdum demek değil. Dım dım. Bu arada böyle Half-Life iki de çekebilirim. Hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. Half-Life iki de çekebilirim. Ee, ya bunları çekmek istemem. Sizin istediğiniz şeyleri çekmek istiyorum. Hani daha seks olabilir. Amex yüz yetmiş üç. Hmm. Bu arada ben, ben Mertcan, muhtemelen anlamışsınızdır. En çok video çeken adam. Hani, hani şu adam. Dım dım. Evet, iki üç ay sonra taşınıyoruz. Evet, çok acıklı. Hiç değil. Tamam, rahat olsun, acıklı. Ee, ona göre olaylar değişebilir. Bu gene neydi lan? Hmm, unuttum. Tamam, dur gidelim. Bulumun kutu gel git geç. Y adım hangisiydi lan bu? El soyuyorduk o mu acaba? El mi soyacağız? No. Oyun sesi çok kısık beyler. Muhtemelen videoda hiç konuşmadıklarını zannedersin. Şu anda var ya, ben bile zar zor diyorum. Lanet olsun adamım. Ee, videonun sesi çünkü yüzde iki mi ne yaptı? Allah lan adam ol lan. Dı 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 dı. Bu artist olmayan dış pislik arabayla acaba nereye gidiyoruz? Sinematik gidiş yapmak istemiyorum. Dış dış. Ama böyle oynayayım. Oh! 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 Arkada kimse var mı? Oh shit! Tamam, epic fail olmadı, merak etmeyin. Bunu bilerek yaptım mesela. Acaba arabanın önüne nasıl oldu? Sinematik görüş yapma. İstemiyorum kardeşim. Ee, bazen ağlayabilirim. Gamer'ın hmm, konuşmayan adamdaki gibi. Video nasıl çekilmez? Dın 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 dın. Hayır. No, no, no is epic fail. Fuck this epic fail. Ha, tamam, tamam.
Gel bile bile bile. Araba gel bile bile bile. Ah, oh shit. Az kalsın çarpıyordum. Görevi çok merak ettim. Hangisiydi lan? Bunları da banka soyuyorduk. Böyle yaşlı bir amca vardı. Onu hatırlıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Çünkü görev yapmıyordum ben, zaten takılıyorum. Tipim çok aç değil mi beyler? Die motherfucker, die motherfucker, die. Ne oğlum, yapacak başka bir şey yok. Tamam dur. Yay. Ha, hatırladım. Bu da what the fuck. Havada böyle bir tek ya shit man motherfuckers. Bu arabayla ne yapıyorduk? Bir şey yapıyorduk ama alt yazıları da neyse tamam. Fuck this alt yazı. Neyse tamam. Çık ver lan füze atarımı. Kilitlendim. Boom. Tamam. Aa ben yine doğumu patlatacağım. <gasps> Bizim araba. M dört A beş. Yeah.